Merhabalar, Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde bir çeşit garnitür olan patates yuvarlaması tarifini paylaşacağız. Ama her zaman olduğu gibi önce malzemeleri öğrenelim. 4 adet haşlanmış patates, 3 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı tuz, yarım limon, 4 çorba kaşığı zeytinyağı. Üzeri için 3 tatlı kaşığı sumak ve 10-12 dal maydanoz. Malzemelerimizi öğrendikten sonra haşladığımız patatesleri rendeleyerek patates yuvarlamasının yapımına başlıyoruz. Rendenin iri kenarını kullanıyorum. Şimdi patatesi rendeledik. Eğer sıcaksa ezebiliriz. 3 adet sarımsağımız var. Bu sarımsağı çok güzel bir şekilde tuz yardımıyla kıyacağız. Önce kabaca doğruyoruz. Sonra tuzun üzerinde kıyıyoruz. Çok ince sarımsakları kıydıktan sonra rendelediğimiz patatesin üzerine ilave ediyoruz. Kalan tuzdan da biraz koyalım. Kimyon, yarım limon suyu ve 4 çorba kaşığı zeytinyağı. Evet. Şimdi önce bir kaşıkla karıştıralım. Sonra elimizle yoğuracağız. Güzel sarımsaklı bir püre oldu. Şimdi kısa süreliğine bırakalım. Maydanozumuz vardı. Onu ince bir şekilde kıyalım.
İncecik kıydık. Şimdi tabağa aktarıyoruz. Bizim iki çeşit yuvarlamamız olacak. Biri maydanozlu, diğeri sumaklı. Onu da bir tabağa boşalttık. Şimdi patatesimizi elimizle şöyle alt üst edecek kadar yoğuralım ve hep deriz ya, ceviz kadar toplar yapalım. Öncelikle sumağın içinde, ikinci parçayı da maydanozun içinde yuvarlayarak servis tabağına diziyoruz. Evet, bu şekilde patatesimiz bitene kadar devam ediyoruz. Sonuncu yuvarlamamızı da yerleştirdik. Patates püresine güzel bir alternatif olarak sofralarımızda yerini alabilir.
Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde daha çok ızgara tavuk ve et yemeklerinin yanında gururla sunabileceğimiz güzel bir garnitür tarifi paylaştık. Patates yuvarlaması. En kısa sürede deneyeceğinizi ve bizleri hatırlayacağınızı biliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.